Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. KPSS tarih soru çözümlerimize es geçmeden devam ediyoruz ve geldik ikinci konumuza. İkinci konumuz Türklerin İslamiyet'i kabulü ve ilk Türk İslam Devletleri. Sizler için oynatma listesini oluşturdum değerli arkadaşlarım. Bundan sonra tüm konuları oradan takip edebileceksiniz. Şimdi ilk konumuz hakkında zaten değerlendirme yapmıştık. İslamiyet öncesi Türk tarihi hakkında konuşmuştuk. Eminim onu da çözmüşsünüzdür. Şimdi ikinci konuya bakıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz sevinirim. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Yukarıda sözü edilen devlet aşağıdakilerden hangisidir? Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti'dir. En önemli eserleri Maristan Hastanesi'dir. ÖSYM böyle sorularda her zaman bilebileceğiniz bir öncül verir değerli arkadaşlarım. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti hangisidir? Tabii ki Tolunoğulları'dır, değil mi? Şimdi şıklara bakalım. Akşitler yani Ihşidiler Mısır'da kurulan ikinci Türk İslam Devleti'dir. Muhammed bin Togaş tarafından kurulmuştur. Fatimiler Mısır'da kurulan Şii devleti. Tolunoğulları doğru cevabımız. Memlükler yani Kölemenler, biliyorsunuz ki tarihte Moğolları durduran ilk devlet olarak bilinir. Eyyubiler Selahaddin Eyyubi önderliğinde Kudüs Haçlardan geri alınmıştır. Hangi savaş? Hıttin Savaşı sonucu. Cevabımız Tolunoğulları olacaktır. Onun cevabını verdim. Yukarıda sözü edilen savaş aşağıdakilerden hangisidir? 4 Temmuz 1187 yılında gerçekleşen bu savaş sonucu Kudüs Haçların elinden alınmış ve Eyyubiler İslam dünyasında büyük prestij sahibi olmuşlardır. Onun cevabını şıklarda açıklarken verdim. Eminim ki hızlı izlemiyorsunuzdur. Yermük Savaşı Hazreti Ömer döneminde gerçekleşen bir savaştır. Bunu geçelim. Hıttin doğru cevabımız. Malazgirt Savaşı Sultan Alparslan'ın Romen Diyojen'i mağlup ettiği savaştır. Hasankale diğer ismiyle Pasinler Savaşı Büyük Selçuklu ve Bizans arasında gerçekleşen savaş olarak bilinir. Ayn Calut Moğolların durdurulduğu savaştır. Kimler tarafından? Memlükler tarafından değerli arkadaşlarım. Cevabımız Hıttin Savaşı olacaktır. Üçüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Türklerin İslamiyet'i benimsemesinde etkili olmamıştır? Türkler neden İslamiyet'i benimsediler? Türklere en uygun din neden İslamiyet oldu değerli arkadaşlarım? Abbasilerin uygulamış olduğu istimalet yani hoşgörü politikası. Mesela mevali politikası olsaydı kabul etmezlerdi. Çünkü mevali politikasında sadece Araplara göre verilirdi. Ama Abbasilerde ümmetçi bir anlayış vardı. Türklerde cihan ülküsünün cihat ile benzer olması doğrudur değerli arkadaşlarım. Cihan dünya egemenliği anlamı taşır. Dünya egemenliği yani dünyaya egemen olma düşüncesi taşır. Cihat ise İslamiyet'i tüm dünyada yayma düşüncesidir. O yüzden ikisi de benzer. İnançların benzerlikler göstermesi, özellikle ahlaki benzerlikler büyük rol oynamıştır değerli arkadaşlarım. Tek tanrı inancı mevcuttur. Emevilerin uygulamış olduğu, bak bunu burada bırak. Ahlaki benzerlikler yine aynıdır değerli arkadaşlarım. Mesela temizlik oldukça önemlidir. Değerli arkadaşlarım, Emevilerin uygulamış olduğu mevali politikasına göre Arap olmayan Müslümanlar ikinci plana atılmıştır. Bundan dolayıdır ki Türklerin İslamiyet'e bakış açısı uzun sürmüştür. Yani biraz soğuk davranmışlardır, soğuk bakmışlardır İslamiyet'e. Sonrasında Abbasiler ümmetçi politika takip ederek Türkleri İslamiyet'e çekmişlerdir. Özellikle Talas Savaşı'ndan sonra.
Dördüncü sorumuz şöyle değerli arkadaşlarım. Müslüman Araplar ile Çinliler arasında gerçekleşen Talas Savaşı Müslümanların üstünlüğüyle sonuçlanmıştır. Aşağıdakilerden hangisi savaşların sonuçları arasında gösterilemez? Şimdi Çin'in Orta Asya üzerindeki etkinliği azalıyor. Çünkü savaşı Müslümanlar kazanıyor. Ebu Müslim komutasındaki Abbasi ordusu kazanıyor. Türkler kitleler halinde İslamiyet'i benimsemeye başlıyorlar. Abbasilerin uygulamış olduğu ümmetçi politika sayesinde kağıt ilk defa Çin toprakları dışında da üretilmeye başlandı. Bu doğrultuda ilk nerede üretilecek? Semerkant'ta üretilecek değerli arkadaşlar, doğrudur. Türkiye, oho bunu bırak. Çin İpek Yolu üzerindeki etkinliğini kaybetmiştir değerli arkadaşlarım. Çünkü savaşı kaybedecek. Türkiye tarihi değil. Hangi tarih başlayacak? Türk İslam tarihi değerli arkadaşlarım. Türkiye tarihi Malazgirt Savaşı'ndan sonra başlayacak. Kaynaklar bize bu bilgiyi veriyor. Cevabımız D şıkkı. Geldik 5. sorumuza. Yukarıda sözü edilen önemli şehir aşağıdakilerden hangisidir? Talas Savaşı'ndan sonra kağıt ilk defa bu şehirde üretilmiş ve bununla beraber şehirlerin şahı olarak nitelendirilmiştir. Cevabımız Semerkant olacaktır. Buhara İslam'ın Roma'sı olarak bilinir. Kaşgar ışıldayan inci anlamı taşır. Ahlat Kubbetül İslam içerisinde yer almıştır. Biliyorsunuz ki Bel, Ahlat ve Buhara. Ahlat önemli bir yer özellikle Türkiye Selçuklu tarihi döneminde. Bağdat tarihi kaynaklarda ne olarak geçer değerli arkadaşlarım, sizden istiyorum. Cevabımız Semerkant. Bağdat ne olarak bilinir? Biliyorsunuz ki Abbasilerin merkezliğini yapmıştır Bağdat. Altıncı sorumuz. Şii Büveyhoğullarına son vererek kendisine Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanı verilen ve İslam dünyasının koruyuculuğunu üstlenen Büyük Selçuklu hükümdarı kimdir? Cevabımız Gazneli Mahmud değil, değil mi değerli arkadaşlarım? Gazneli Mahmud sultan unvanını kullanan ilk Türk hükümdarıdır. Doğu'nun ve Batı'nın sultanı değildir. Melikşah Büyük Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemi, pardon şöyle yapalım. Ahmet Sencer yani Sultan Sencer Büyük Selçuklu Devleti'nin son parlak dönemi olarak bilinir. Tuğrul Bey doğru cevabımız. Sultan Berkyaruk biliyorsunuz ki özellikle Haç seferleri sırasında tahta geçen bir hükümdardır. Büyük Selçuklu Devleti'nin hükümdarı olarak bilinir. Cevabımız Tuğrul Bey olacaktır. Doğu'nun ve Batı'nın sultanı kimdir? Tuğrul Bey'dir. Yedinci sorumuz. Karahanlılar ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Uygur kültürünün etkisi devam etmiştir. Mesela Uygur alfabesini kullanmaya devam ediyorlar. En parlak dönem Satuk Buğra Han. Oho bunu bırak. Orta Asya'da İslamiyet'i benimseyen ilk Türk İslam Devleti'dir. Doğru değerli arkadaşlarım, Orta Asya'da İslamiyet'i benimseyen ilk devlet, ilk Türk devleti Karahanlılardır. Satuk Buğra Han döneminde resmi din olarak kabul ediliyor. Yöneticileri Han Hakan unvanlarını kullanmaya devam etmişlerdir. Eski Türk geleneği devam ediyor. Türk İslam sentezini başlatmışlardır. Yani birleşmeyi, harmanlaşmayı sağlayan devlet Karahanlılardır. Özellikle Türk İslam eserlerinin yazıldığını da unutmayın. Mesela Kutadgu Bilig gibi, Divan-ı Lügat-ı Türk gibi değerli arkadaşlarım. En parlak dönem Satuk Buğra Han dönemi değildir değerli arkadaşlarım. En parlak dönem Yusuf Kadir Han dönemidir. Dikkat ediyoruz. Cevabımız B şıkkı.
8. sorumuz. 1048 yılında Bizans'a karşı gerçekleşen Pasinler yani Hasankale Savaşı Büyük Selçuklu Devleti'nin üstünlüğüyle sonuçlanmıştır. Savaşın kazanılmasında etkin rol oynayan komutan kimdir? Şimdi birden fazla komutan var. Ama biz birini mutlaka bileceğiz. O kişi de İbrahim Yınal'dır değerli arkadaşlarım. Şıklar buraya kaymış. Ebu Müslim Horasani Talas Savaşı'nın komutanı, Abbasilerin komutanı olarak bilinir. Sultan Berkyaruk hakkında bilgi verdik. Büyük Selçuklu hükümdarı Tarık bin Ziyad İspanya'yı fetheden kişidir. Cebeli Tarık Boğazı onun isminden geliyor. Süleyman Şah, Kutalmışoğlu Süleyman Şah Türkiye Selçuklu Devleti'nin kurucusu olarak bilinir. Cevabımız İbrahim Yınal olacaktır. Hangi dönem? Tuğrul Bey dönemi. Dikkat et. Sultan Alparslan komutasında gerçekleşen bu savaşın sonucunda Bizans mağlup edilmiş ve Romen Diyojen esir alınmıştır. Sözü edilen savaş aşağıdakilerden hangisidir? Tarihimiz 26 Ağustos 1071 Malazgirt Savaşı. Pasinler ilk Büyük Selçuklu Bizans Savaşı olarak bilinir. Katvan Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılma sürecine geçtiği savaştır. Kösedağ Türkiye Selçuklu Devleti'nin yıkılma sürecine geçtiği savaştır. Yasıçemen Türkiye Selçuklu Devleti'nin Harzemşahları mağlup ettiği savaştır. Savaştan sonra Harzemşahlar yıkılma sürecine girmişlerdir. Cevabımız Malazgirt olacaktır. 10. sorumuz. Şöyle yapalım. Türk İslam dünyasında ilk eserler Karahanlılar döneminde yazılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu eserlerden biri değildir? Az önce bahsettik. Kutadgu Bilig kim tarafından kaleme alındı? Yusuf Has Hacip değil mi? Mutluluk veren bilgi anlamı taşır. Divan-ı Lügat-ı Türk kim tarafından kaleme alındı? Kaşgarlı Mahmud tarafından kaleme alındı. Mutluluk veren bilgi anlamı taşıyan Kutadgu Bilig, Araplara Türkçeyi öğretmek için yazılan Divan-ı Lügat-ı Türk. Muhakemetül Lügateyni bırakacaksın burada. Atabetül Hakayık, hakikatlerin eşiği anlamı taşır. Atabetül Hakayık'ı kim kaleme alacak? Edip Ahmet Yükneki kaleme alacak. Divan-ı Hikmet Hoca Ahmet Yesevi tarafından kaleme alınan önemli bir eserdir. Ayrıca Ahmet Yesevi Piri Türkistan olarak da bilinir. Cevabımız Muhakemetül Lügateyn olacaktır. Muhakemetül Lügateyn Ali Şir Nevai tarafından kaleme alınan bir eserdir değerli arkadaşlarım. Ali Şir Nevai Karahanlılar döneminde değil Timur Devleti döneminde yaşamıştır. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.